Herkese merhaba, ben Möhtərəm Qasımova, danışman hocam Doçent Doktor Funda Ifakat TENGIZ ile birlikte Preventing Before Treating: The Role of Epigenetics and Family History in the Development of Alzheimer's adlı derleme makalesini yazdım. Bu derleme makalesinin amacı Alzheimer hastalığının gelişiminde genetik ve epigenetik faktörlerin, mesela apolipoprotein E geninin hastalık üzerinde etkisi, DNA metilasyon ve histon modifikasyonları gibi epigenetik mekanizmaların üzerinde detaylı bir şekilde incelenmektir. Son olarak Alzheimer hastalığının genetik ve epigenetik etkileşimi önemi ve bu alanda potansiyel tedavi yaklaşımları üzerinde durulacaktır. Alzheimer hastalığı bilişsel fonksiyonları ve belleği zamanla bozan yıkıcı bir durumdur. Genetik ve çevresel faktörlerin karmaşık etkileşimiyle ortaya çıkan bu rahatsızlık hayatımızı derinden etkilemektedir. Mesela genetik risk faktörlerinden biri apolipoprotein Y aleli olarak bilinmektedir. Bunun yanı sıra DNA metilasyonu ve histon değişiklikleri gibi epigenetik modifikasyonlar da gen ifadesini değiştirerek Alzheimer hastalığının gelişiminde katkıda bulunabilir. Ancak güven verici bir şekilde Alzheimer hastalığının tedavisine umut vaat eden epigenetik tedaviler ortaya çıkmaya başlamıştır. Alzheimer hastalığı için güçlü bir risk faktörü aileden olan hastalık tarihidir ve bunun yanı sıra sigara içmek, obezite, baş yaralanmaları gibi yaşam tercihleri de hastalığın gelişiminin olasılığını artırırken fiziksel aktivite, bilişsel uyarı ve iyi beslenme alışkanlıkları da riski azaltmada yardımcı olabilir. Erken teşhis ve zamanında tedaviyle yaşam kalitesini artırmak Alzheimer hastalığının ilerlemesini yavaşlatmak için önemlidir. Dünya genelinde milyonlarca insanı etkileyen en yaygın demans olan Alzheimer hastalığı, bilişsel fonksiyon kaybı, bellek kaybı, dil zorlukları ve yürütme işlevlerinin bozulma gibi belirtileriyle karakterizedir. Alzheimer hastalığının kesin nedeni henüz olarak bilinmemektedir. Özellikle belirli gen mutasyonları Alzheimer hastalığının risk faktörü olarak tanımlanmıştır. Ayrıca DNA metilasyonu, histon modifikasyonları, epigenetik değişikliklerin gen ifadesini değiştirerek Alzheimer hastalığına katkıda bulunacağı bilinmektedir. Alzheimer hastalığının genetiğinde amiloid öncü protein, presenilin 1 ve presenilin 2 gibi genlerdeki mutasyonlar Alzheimer hastalığının belirlenmiş genetik risk faktörleri arasındadır. Ancak bunlar çok küçük bir yüzdesini oluşturur. En iyi belirlenmiş genetik risk faktörü ise apolipoprotein Y genidir. Bu genin epsilon 2, epsilon 3, epsilon 4 olmak üzere 3 ana alele sahiptir. Ancak epsilon 4 en güçlü genetik risk faktörü olarak kabul edilmiştir. Alzheimer hastalığının patogenezinde DNA metilasyonu ve histon modifikasyonları gibi epigenetik değişiklikler önemli rol oynamaktadır. DNA metilasyonu bir DNA molekülünün sitozin nükleotidinde metil gruplarının eklenmesini içeren bir süreçtir ve gen ifadesini etkileyebilir. Histon modifikasyonları da gen ifadesini etkileyebilir ve Alzheimer hastalığı ile ilişkilendiren genlerdeki değişikliklerde rol oynayabilir. Birçok çalışma APOE, APP ve tau protein gibi Alzheimer hastalığının patogenezinde rol oynayan genlerin epigenetik değişikliklerinin gen ifadesini etkileyebileceğini göstermiştir. Genetik ve epigenetik etkileşimler Alzheimer hastalığının patogenezini etkileyen karmaşık bir ilişkidir. Örneğin bu epigenetik değişiklikler Alzheimer hastalığı için bir genetik risk faktörü olan APOE geninin ifadesini etkileyebilir. Bu genin promotör bölgesinin DNA metilasyonu APOE geninin ifadesini değiştirebilir ve Alzheimer hastalığının riskinde katkıda bulunabilir. Ve ayrıca APP ve tau protein gibi Alzheimer hastalığı ilişkili genlerdeki epigenetik değişiklikler aynı zamanda hastalığın gelişme riskini artırabilir. Bu hastalığın patogenezindeki epigenetik değişikliklerin rolü dikkate alındığında epigenetik tedaviler de umut verici yaklaşımlar ortaya koyulmuştur. Örneğin DNA metilasyon inhibitörleri mesela anormal DNA metilasyon desenlerini tersine çevirerek gen ifadesini geri getirebilir. Bu metilasyon inhibitörleri Alzheimer hastalığının preklinik modellerinde test edilmiş ve umut verici sonuçlar ortaya çıkmıştır. Ancak daha çok çalışmaya ihtiyaç vardır. Çünkü henüz epigenetik çalışmalar erken aşamadadır. Sonuç olarak Alzheimer hastalığının patogenezinde genetik ve epigenetik faktörler önemli bir rol oynamaktadır. APOE epsilon 4 aleli gibi genetik risk faktörleri Alzheimer hastalığının riskiyle ilişkilidir. Epigenetik değişiklikler ise gen ifadesini değiştirerek Alzheimer hastalığının patogenezine katkıda bulunabilir. Bu etkileşim karmaşık olsa da daha fazla araştırma lazımdır. Epigenetik tedaviler Alzheimer hastalığı için umut verici bir yaklaşım olmakla birlikte güvenli ve etkili tedavilerin geliştirilmesi için daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.